Dokuzuncu soru. Öncüllerle verilen grafikler incelendiğinde hangi öncüllerdeki fonksiyonlar y eşittir mutlak fx için süreklidir ancak y eşittir f mutlak x için sürekli değildir? Şimdi burada grafikler verildiğine göre biz de çizerek ilerleyelim. Ee, mutlak fx olduğunda grafiği nasıl çiziyorduk? Alttaki parçayı alıp x ekseninin altındaki parçayı alıp şöyle modelleyelim. X ekseninin altındakini alıp üste yapıştırıyorduk. Mutlak değer x'in içinde, yani f'in içinde, fonksiyonun içinde olunca ne yapıyorduk? Bu sefer de sağdaki parçayı alıp sola yapıştırıyorduk. Yani bir tane y ekseni var burada böyle. Sağdaki parçayı alıyorum. Bunu getirip sola yapıştırıyorum. Şimdi o zaman birinci e, öncüldeki grafikte çizelim. Önce y eşittir mutlak fx'i çiziyorum. Mavi kalemle çizeceğim. Renkleri de değiştirmeyeceğim karışmasın diye. Ne yapacaktık? Alttaki parçayı alıp üste yapıştıracaktık. O zaman bu parça şöyle geldi. Böyle olduğu zaman x eşittir iki noktasında bunda limit oldu. Şöyle diyelim. Mutlak fx için sürekli oldu. Limiti de oldu, sürekli oldu. Neden? Çünkü tanımlı olduğu nokta da burada. Şimdi ne için bakıyoruz? Hatta şunun rengini yeşil yapalım, karışmasın. Tamam. F mutlak x için bakıyorum. F mutlak x'te de ne yapacağım? Sağdaki parçayı alacağım, sola yapıştıracağım. Yani şöyle gelmiş olacak. E burada da ikinin soldan limiti de e, daha doğrusu sıfırın sağdan limiti de iki. Soldan limiti de iki. Tanımlı olduğu nokta da iki. O zaman bunda da sürekli. E ben ne istiyordum? Mutlak fx'te sürekli olacak ancak f mutlak x'te sürekli olmayacak. O yüzden birinci öncül gitti. İkinci öncüle bakalım. Yine önce f, daha doğrusu mutlak fx'e bakacağım. Bunda ne yapıyorduk? Alttaki parçayı alıp üste yapıştırdık. Alttaki olan parça şu, simetrik bir biçimde üste yapıştırdım. Şöyle oldu. Sıfır noktası bunda ne hale geldi? Şu parçayı görmezden geliyorum artık. Soldan limit iki, sağdan limit iki, tanımlı olduğu nokta iki. Bunda sürekli oldu. Şimdi neye bakacağım? F mutlak x'e bakacağım. F mutlak x'te de ne yapıyordum? Sağdaki parçayı alıp sola yapıştırıyordum. Sağdan aldım, sola yapıştırdım. Bu sefer ne oldu? Bunda sürekli oldu. Neden? Çünkü tanımlı olduğu nokta halen iki noktasında. Limitin burada olması bir şey fark etmiyor. Limitiyle tanımlı olduğu nokta birbirine eşit değil. O yüzden burada süreksizdir. Bu benim aradığım şartı sağlar. ikiyi bir yuvarlak içine aldım şöyle. Hatta işaretleyelim şöyle. Şimdi üçüncü fonksiyona bakıyorum. Önce neyi inceliyordum? Mutlak fx inceliyordum.
Mutlak fx'i incelediğim zaman ne yapıyordum? Alttaki parçayı alıp üste yapıştırıyordum. Yani şu parçayı aldım. Şöyle yapıştırdım. Şunu silelim. Böyle olunca ne oldu? Süreksiz olan şu noktada, yani şurası x bir noktası olsun. X bir noktasında limiti oldu. E, tanımlı olduğu noktada limitin olduğu yerde bunda limiti var. Şimdi neye bakacağım? F mutlak x'e bakacağım. Bakıyorum f mutlak x'e. Önce bir grafiğini çizelim. Şunu da silelim, kafamız karışmasın. Grafiği çizerken ne yapıyordum? Sağdaki parçayı alıp sola yapıştırıyordum. Şunu şöyle çizdim. Bir de bunun bittiği yerden şunu aldım. Şöyle yapıştırdım. Şimdi bu sefer ne oldu? Şurada yine bir süreksiz nokta oldu. Yani şurası. E ben zaten onu istiyordum. Mutlak fx'te süreksiz olacaktı. Ama ee, daha doğrusu f mutlak x'te süreksiz olacaktı ama mutlak fx'te sürekli olacaktı. O zaman üçüncü öncül de benim şartımı sağlar. Cevabım iki ve üç E şıkkıdır.